Hadi bakalım.
Fark doğru cevap.
Tutuşma.
Tutuşma doğru cevap.
Birazdan.
Birazdan doğru cevap.
Hareketsiz.
Hmm. <laughs>
Hareketsiz doğru cevap. Hanımlar beyler, ikinci finalistimizle masa başında yerimizi aldık. Tekrar merhaba Efe Bey.
Merhaba.
Ne var ne yok?
Nasılsınız?
Görüşmeyeli.
Güzel, her şey yolunda. Ee, iyi tepkiler aldık.
Çok güzel.
Sağ olsunlar.
Harika.
Puanımızı beğendiler.
Bonduz bayağı havalı.
Evet, beğendiler.
Olacak iş değil.
Ondan sonra ama işte bir beklenti çıta yukarı çıktığı için hani bunda da aynısı gibi bir şey bekliyorlar şu an.
Evet. Evet. Ben bile öyle bekliyorum <laughs> Efe Bey, ne yalan söyleyeyim yani şimdi.
Vallahi az önceki işte Erman Bey'in soruları bence normal bir günden daha zor haftanın finali olduğu için ama Yakazadan teyakkuz üretmek
Tabii. Evet.
Nasıl, yakışıklı mıyım? Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
falan filan Erman Bey evet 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 evet
O şov yaptı ya. Şov ya. Bakmayın çok üstünde durmadık ama gerçekten evet şov yaptı.
iyi gitti yani.
Peki selam göndermek istediğiniz kimse var mı?
Ee, ailem, izleyicilerime buradan kucak dolusu sevgiler gönderiyorum.
Harikulade, biz de sevgiler gönderiyoruz. Zorunda bıraktık <laughs> selam göndermeye. Efe Bey, başlayalım mı ufak ufak?
Başlayalım olur.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Sıraları arkaya doğru basamaklı olarak yükselen büyük derslik.
Amfi.
Amfi doğru cevap. Dört harfli ikinci aradığımız cevap Fransızca kökenliymiş. Bakalım soruya. Politik çıkarları sebebiyle birlik kuran devletler topluluğu.
Pakt.
Değil.
Ulan bana şu soruyu bir daha sorsalar bir daha pakt derim biliyor musunuz? Pakt çünkü. <laughs> Yani hayır tabii ki diğer cevap da doğru da yani pakt da çok dört harfli ve uyuyor ya ve doğru ya.
Hmm. Politik çıkarları sebebiyle birlik kuran devletler topluluğu.
Evet. Şey, e, eskiden çok geçerdi. Doğu nokta nokta ülkeleri.
Hmm. Blok.
<laughs> Hmm, adam devam ediyor. Ulan bu bölümde yapmadım diye hatırlıyordum ha.
E, eskiden çok geçerdi. Doğu nokta nokta ülkeleri.
Hmm. Blok.
Blok doğru cevap. Efendim beş harflilerdeyiz. Bir askerlik terimi geliyor. Tek kelime. Bakalım soruya. Rütbesi yarbay ile tuğgeneral arasında bulunan üst subay.
Albay.
Albay doğru cevap. Yine beş harfli İngilizce kökenli tek kelime. Bakalım.
Aynı şehrin takımları arasında oynanan oyun.
Derbi.
Derbi doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Bir sıfat soruyoruz. Hece tekrarı almış bir birleşik kelime. Bakalım. Genellikle nur yüzlü, sevecen yaşlılar için kullanılan bir ikileme sözü.
İkileme sözü üçer harfli.
Evet.
Ne olabilir? Nur yüzlü sevecen. Ha, tonton.
Tonton doğru
İyi bari burada he demişim.
cevap. Altı harflilerdeyiz. Arapça kökenli
He.
tek kelime. Bakalım soruya. Gizli bir yönü kalmaksızın kolay anlaşılır bir biçimde anlamına gelen bir zarf.
Apaçık.
Değil.
Bir zarf.
Evet.
Gizli bir yönü kalmaksızın kolay anlaşılır bir biçimde. Hmm. Net.
Değil. Gizli bir yönü kalmaksızın. Nokta nokta ortada
Apaçık, ayan beyan. Harf alayım.
gibi. Aldık bir tane harf. L. Yine benim aklıma şarkı gelmesin mi? Vallahi geldi.
Harf alayım.
Bir tane daha harf aldık.
Şüpheli harf alışım peki. <laughs>
Vallahi geldi.
Harf alayım.
Bir tane daha harf aldık. N.
Alenen.
Alenen doğru cevap.
Allah'ım sen şükürler olsun ki burada da hmm yapmamışım.
Bana Volkan Konak'tan Aleni'yi söyletmediğiniz için size çok teşekkür ediyorum Efe Bey.
Evet, evet, evet. <laughs> Bilirdim bir de yani.
<laughs> Çok eminim bileceğiz.
<laughs>
Evet, Arapça kökenli yedi harfli yedi harflere geçtik. Tek kelime, bakalım soruya. Korku verici, tehlikeli durum.
Korku verici, tehlikeli durum. Ee, korku verici, tehlikeli durum.
Hmm. Bence harf alabilirsiniz.
Gerilim.
Değil. Arapça kökenli.
Harf alayım.
Harf aldık bir tane. V.
Vesvese.
Değil. Korku verici. Durum, tamam.
Harf alayım.
Bir harf daha aldık. Durum nokta nokta deriz.
Vehamet.
Eh, o. Ba- durdurun. Söyleyin.
Vehamet.
Harflerin yerini değiştirin. Sesli harflerin.
Vahemet.
<laughs> Ama harflerin yerini değiştir dedi abi. Vahemet oluyor o zaman. <laughs>
Ahmet.
Harflerin yerini değiştirin. Sesli harflerin.
Vahemet.
<laughs>
<laughs> Vehamat.
Hayır hayır yok. <laughs> Doğru. İlk, ilk şeyler aynı olacak. İlk sesler.
Vahamet.
Vahamet doğru cevap. <laughs> Yarışmanın ortasındayız şu an. üç bin üç yüz puanınız var Efe Bey. Ee, bundan sonra yedi sorumuz var. altı harf alma şansınız var.
Okey.
Ee, Erman Bey'i geçebilmek için
Ama bir şey söyleyeceğim. Vahamet diye hiç... Ya şöyle T D K'daki vahamettir, orası ayrı bir konu da. Hep vehamet diye kullanmaz mıyız? Benim kafamda hep öyle kalmış. Gerçi vahamet vahim. Vahim vahametten geldiği için neticede vahamet olması lazım. Doğru.
süre bir dakika elli altı saniye.
Evet. Evet.
Burada biraz sıkışma ihtimalimiz var.
Farkındayım.
Aman diyor ve devam ediyorum. Efendim yedi harfli bir diğer istediğimiz cevap Türkçe kökenli yapım eki almış bir sıfatmış. Gördünüz mü? Bakalım. Bir ülkenin başkenti ya da en önemli şehirleri dışında yaşayanlara verilen ad.
Lıklik yapım ekili. L. Ha, taşralı.
Taşralı doğru cevap.
Helal lan sana Efe.
sekiz harflilerdeyiz. iki harfli mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım soruya. Bilgiyi, yazıyı veya görsel malzemeyi
Of, bu, bu soru çok yormuştu ya.
iletişim araçlarının herhangi biriyle dağıtma.
Yayınlama.
Değil. Çok basit düşünün.
Bilgi gösteri.
İletişim araçlarının herhangi biriyle yayınlama.
İletmek.
Değil.
Yaymak, yayınlamak.
Gibi bir şey.
Yaymak.
Yani o, o fikri o. Ay, e, genelde iletişim araçları dediği e, sosyal
Evet evet, paylaşmak. Paylaşma.
medya araçlarından bahsediyoruz.
Biriyle dağıtma. Servis etmek, yayınlamak, yaymak. Gelmedi aklıma.
Değil.
Harf alayım.
Bir tane harf aldık. Ş.
Ha.
Bir harf daha alın isterseniz.
Alayım.
Aldık. Y. Süre gidiyor.
Ma ile bitiyor galiba.
Evet, o iki harfli mastarımız.
Paylaşma.
Paylaşma doğru cevap. Efendim sekiz harflerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli bir kelime isteyeceğiz. Süremiz
Geldi, bir anda geldi. Geç geldi.
çok azaldı artık.
Zaman çok sıkıntı, evet. Zaman yönetimini hiç yapamadım bu haftanın finalinde.
Ee, yapıştıra yapıştıra gideriz inşallah.
Evet.
Gelsin soru.
Mızıka olarak da bilinen küçük ağız çalgısının
Ben bu soruyu bilmemden çok etkilendim kendimden.
Fransızca kökenli eş anlamlısı.
Mızıka. E, akor.
Evet. E, değil.
Ak. Akla mı başlıyor?
Yok, akla da başlamıyor.
Harf alayım.
Harf aldık. R.
Armonika.
Evet, armonika doğru cevap. Dokuz harflilere geçtik. Türkçe kökenli yapım eki, yapım eki alarak bitmiş bir kelime soracağız Efe Bey'e. Bakalım nasıl yazmış editör. Tasarruf yapıp para gibi değerli şeyleri elinde bulunduran kimse.
Tutumlu.
Değil.
Para tasarruf yok, para gibi. Harf alayım.
Aldık bir tane harf artık.
Tasarruf yok, para gibi. Hmm. Kirli çıkı.
Değil. Tek kelime zaten. Efe
Ulan harbi kirli çıkı da uyuyor ha.
Bey, tasarruf yapmayı, e, tasarruf yapmak ne, ne yapmaktı? Yani tasarruf nedir?
Biriktirmek.
Ne?
Biriktiren.
Onu e, hayır.
Birikimci.
Birikimci doğru cevap. Yine dokuz harfli Fransızca kökenli bir şey sor, kelime soracağım ama tek
<laughs> Siki tutmak.
bir harfiniz kaldı alabileceğiniz.
Tamam.
Ve on dört saniyemiz var. Fransızca kökenli tek kelime gelsin bakalım soru. Damak zevki olan, ağzının tadını bilen, iyi yemekten anlayan kimse.
Harf alayım. Almayayım, almayayım, almayayım.
Almayın, almayın.
E, damak zevki olan, ağzının tadını bilen, iyi yemekten anlayan kimse. E, gurme. E,
Gibi bir şey. Ama o değil. Ee, bu nasıl diyeyim?
damak zevki olan, ağzının tadını bilen, iyi yemekten anlayan kimse.
Ben yemek sorularını nasıl anons ediyorum?
Damak tadı.
Yok.
E, ga- şey, gastronomi.
Evet.
Gastronom.
Gastronom doğru cevap. on harflilere geçtik. yedi saniyemiz var. Elimiz ayağımız birbirine girdi <laughs> sevgili izleyenler.
Burada ama şeyi söylemeseydi bilemezdim. Ee, ben yemek sorularını nasıl soruyorum? Çünkü hiç oralarda değildim yani. Gastronomi, gastronom falan.
Cevabınız e, tek kelime. Arapça kökenli iki harfli mastarla bitiyor. Bakalım sorumuz nasıl geliyor? Birine bir konuda dikkatli olması için yapılan hatırlatma.
Uyarma, uyarıda bulunma.
Arapça kökenli.
Arapça kökenli. Aa.
Genelde çocuklara nokta nokta e, şey yaparlar, e, kapıyı yabancılara açmasın diye.
Hatırlatma.
Değil. Sıkı sıkı yapılır bu. Sıkı sıkı nokta nokta.
Tembihleme.
Tembih, tembihleme doğru cevap.
Şimdi efendim son sorudayız. Son sorudayız. Cevabınız iki kelime, jeolojiden geliyor.
Bir harf alabiliyordum değil mi?
Bir harf alabiliyorsunuz.
Tamam.
Onu da alayım diyorsunuz galiba.
Evet. <laughs> Niye aldım?
<laughs> Kalmasın ya. Gelsin bakalım. Toprak yüzeyine yakın bir yerde bulunan
Harf alayım.
toprak yüzeyine yakın bir yerde bulunan
Harf alayım.
<laughs> toprak yüzeyine yakın bir yerde bulunan köklerin ve suyun o bölümüne girişini engelleyen yoğun bölge.
Toprak yüzeyine. Ee, katman.
Değil.
Buradan Çağrı'ya selamlar.
Ee, onun diğer adı.
Katmanın diğer adı tabaka. Ee, kaya tabaka.
Değil.
Taş tabaka.
Değil. Onun gibi ama.
Kayaç tabaka.
Hayır hayır öyle değil ya, kaya gibi <laughs> tabaka.
Sert tabaka.
Sert tabaka doğru cevap.
Burada var ya, yemin ediyorum dedim ki aha gittik dedim yani.
Gerçekten Efe Bey e, İ T K K <laughs> da olsa çok <laughs>
Çok yoruldum ya. Yapar. <laughs>
çok yoruldunuz. Ben de farkındayım, çok yoruldunuz.
Sizi de yordum bu arada.
Yo estağfurullah. Biz neler gördük sevgili izleyenler. <laughs> Yok hiç yorulmadım gerçekten. sekiz bin dokuz yüz puan aldınız. Sizden sonra iki yarışmacımız var. Ee, onlardan biri sekiz bin dokuz yüzü devirene kadar birincilik koltuğunda siz oturacaksınız. Bakalım neler yaşanacak. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hanımlar beyler, Efe Bey'i alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve üçüncü finalistimiz geliyor.
Hadi bakalım ya. Sonuç ne oldu? Ben kazanmış, kazandım o haftayı. sekiz bin dokuz yüz puanla. Sonunu da mı izleyelim? Bölümü yüklediler mi ki? Bölümün tamamı daha yüklenmemiş galiba. Videonun keyfini güzelce çıkardık değil mi? Keyifli videoydu bence de. E o zaman şimdi ne zamanı? Aşağıdaki kısımdan like butonuna basma. Aynı zamanda da abone değilsen mutlaka abone olma zamanı. Videolardan zamanında haberdar olmak istiyorsan da o küçük çanı açmayı unutma. Seviliyorsun. Bir sonraki videoda görüşürüz.